İnsan dünyada yükünü hafif kılmalı. Selef-i Salih'in görüşü budur. Yükün ne kadar ağır olursa kabirde de sorgun, zorlukların, meşakkatlerin o kadar fazla olur. İnsanın burada yükü ağır olursa orada hesabı da ağır olacak. İnsan yükünü hafif ve ağır kılacak derken dünyaya öyle bir meyledilmiş ki, halbuki dünya Allah katında bir sivrisineğin kanadının ucu kadar dahi kıymeti yok deniyor. Yani nazar edip dünyaya bakmamış bile. Eğer şayet Cenab-ı Mevla Celle Celaluhu eğer bakmış olsaydı kafir bir damla dahi su içemeyecekti yeryüzünden. O açıdan insanoğlunun yaratılış fıtratında da dünyaya bir yönelme olduğundan dolayı sürekli ben diyor, sürekli de toplamaya başlıyor. Dünyaya gelir gelmez. Ve toplaya toplaya tabii ki Cenab-ı Allah ben size bunları veriyorum ama bunun bir de hesabını soracağım. Bu mesuliyet duygusu içerisinde insan her zaman bu şekilde olması lazım. Şimdi bir insan düşünün, günümüzde artık şekil o noktaya geldi ki ahiret alemi düşünülmüyor, mezar hiç düşünülmüyor. Hesap vereceği mantığı kalkmış, sadece insan sadece kazancına bakıyor. Haram helal, nereden gelirse gelsin hiç önemli değil. Yeter ki kazanıyor mu? Halbuki onu kazanırken normalde İslam'ın buyurduğu, onu kazanırken helal mı haram mı kazanıyorsun ve onun hesabını da vermeyi de daima aklında tutmanın gerektiğini söylüyor. İnsanlık o hale geldi ki şu anda bir insan düşünün, atını, arabasını çok seviyor. Bu kişiye şimdi sorduğunuz zaman diyorsunuz ki siz arabanızı elinizden alayım mı yoksa seni akrep mi soksun desen ne diyor sana? Arabada o kadar seviyor ki veya araba, sadece ben arabayı misal vereyim. Atıdır, arabasıdır, sevdiği önemli bir şeydir. Bunu alalım senden, sizi akrep soksun dese ne diyor size? Sırf onu kaybetmemek için akrebin acısına sabrediyor. Bunu nasıl anlayacaksınız? Medyada görüyorsunuz. Bir yeni telefon çıkıyor mesela. Ne yapıyor? Bir telefonu alabilmek için kredi çekiyor. Sırf onu almak için o kadar kendini bağlamış ki, o kadar ona yönelmiş ki koparamıyor. İşte ölüm bütün arabanı, evini, sevdiğin elindeki telefonu, yakınlarını hepsini elinden alıyor. Siz düşünün, bütün şeyini elinden alınmış bir insan nasıl düşünecektir? Bir ümidi vardır değil mi? Geri onu alma, tekrar alma ümidi var. Bu ümit içerisinde yaşar. Ama ölüm geldiği zaman bu ümidi de yok ediyor. Beklenti içinde olduğunu o ümidin dahi kayboluyor. Çünkü dünyadayken belki arkadaşların şundur, bir ümidin vardı tekrar elde etme. Ama kabre girdiği andan itibaren artık o ümitleri de gidiyor. Çünkü hepsini kesiyor. Ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Ağızların tadını kaçıran, ağzın lezzetini bozan ölümü sürekli hatırlayın. Mezar öyle bir sıkıyor ki o insanın kabirde o kemikleri birbirine giriyor, adeta damarları patlıyor. O acıyı hissettiriyor. Şimdi siz diyeceksiniz ki bana nasıl oluyor?
Ruh geri bedene veriliyor ama sizin kendi düşündüğünüz dünya, zahir olarak baktığınız dünya gibi düşünmeyin hadiseyi. İnsanın gözü sınırlı, kulağı, bilgileri sınırlıdır. Ruhla ilgili zaten Allah'tan başka Celle Celaluhu kimse bilmiyor. O mezar onu sıktığı zaman onun bağırtısını insan ve cin hariç herkes işitmektedir. Hayvanlar da dahi. Fakat onların aklı yok. Neden insan ve cin hissetmiyor? Çünkü imtihanda olanlar şu anda bu iki zümre. Kabir insanı o sıkma esnasında dünyada kazandığın şeyler, dünyada edindiğin şeyler ölümden sonra senin için bir üzüntüdür. İster az kazan, ister fazla kazan, hiç fark etmiyor. Kabir sıktığı zaman onun işittiği acı dille ifade edilecek gibi değil. O korku, o yaşantı onu yaşayacak. Şimdi diyeceksiniz ki siz nasıl olur? O beden nasıl bunu hisseder? Vücutu kabirde. Şimdi şöyle düşünün onu. Siz gördüğünüz rüyadan bakabilirsiniz. Sizi uyurken izleyen birisi, siz o anda rüyada ne yaşıyorsunuz? Vahşi bir hayvan sizi kovalıyor. Öyle düşünün kendinizi. Koşuyor. O anda yakaladı, öldürdü. Aynı acıyı nasıl hissediyorsunuz vücutta? Sen orada terlerken, koşarken, onları yaşarken seni izleyen birisi veya yanınızda yatan birisi onu görebiliyor mu? İşte kabirdeki sıkıntıyı da o şekilde. Hatta o bazen bunu kimler duyacak biliyor musunuz? Mezarın yanındaki diğer mezarlar, komşuları duyacaklar. Gelecekler ona ve şunu diyecekler. Biz senden önce geldik, önce öldük. Yani bizim halimiz size ibret değil miydi? Mezarlardan geçerken bunlar ibret değil miydi? Neden kör yaşadınız? Neden ibret almadınız? Biz şu anda sizden önce geldik ki, demek ki ne kazandıysak hepsi geride kaldı. Bu sizin için bir ders olacaktı. Neden almadınız? Siz de aynı hatayla buraya geldiniz diye komşular da o şekilde konuşacak. Tabii Allah'ın izniyle bunların hepsi olacak bu şekilde. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer radıyallahu anhuma, ya Ömer, bir gün öldüğün zaman seni yıkayacaklar, kefene koyacaklar. Omuzlarında alıp mezarlığa götürecekler. Oradan kabre koyacaklar. Etrafındaki insanlar çekip gelecek. Münker ve nekir gelecek. O zaman ne yapacaksın diyor. Soruyor. Ömer radıyallahu anh ne diyor? Ya Resulallah diyor. O zaman diyor ben şu andaki aklım aynı şekilde mi olacak? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyecek. Evet, o anda aklın olacak. O zaman ben de Allah'ın izniyle onlara cevabını vereceğim diyor. Hakikaten de veriyor yani, biliyor musunuz? Ömer radıyallahu anh mezara girdiği zaman, kabre girdiği zaman münker ve nekir geliyor.
Sen işte kimsin diyorlar. Men Rabbüke. Rabbin kim? Siz kimsiniz diyor Hazreti Ömer. Biz işte münker ve nekiriz diyor. Nereden geldiniz siz diyor onlara. O sormaya başlıyor. İşte kaç yedi semadan şuradan geldim diyor. Ben de şuradan ya buradan geldim diyor. Kaç karışık yerden diyor. Semanın kaç bara menzilinden buraya geldiniz. Ben şuradan geldim, Allah'a mı unutacağım diyor. Tabii Rabbim Allah, Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Hulefâ-i Raşide'nin ikinci halifesi Hazreti Ömer radıyallahu anhum. Neden? Çünkü onları ezber yapıp da ben orada gittiğim zaman bunu konuşurum dememişler. Yaşamışlar. Ömer'in hayatını herkes biliyor. Bilmeyen de öğrenmek zorunda. Bilsin yani. Dünyaya adalet deyince Ömer ismi her zaman gelir. Yani bir hadisi şerifte Peygamberimiz diyor, eğer diyor kabir sıkmasaydı Muaz'ın oğlu Sa'd'ı sıkmazdı diyor. Enes radıyallahu anhumdan bildirilen bir hadis-i şerifte Peygamberimizin kızı Hazreti Zeynep radıyallahu anhum vefat ettiğinde, çünkü çok hastalanırdı ve vefat ettiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in suratı o kadar ki böyle sapsarı kesilmiş, o kadar endişe içinde giderken sahabe tabi durumu görüyor, endişeleniyor bu durumdan. Mezara varıp da mezara yerleştirdiklerinde cenazeyi o anda yüzü beyazlaşıyor Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin. Tabi bu olaydan sonra sahabe-i kiram soruyor, ya Resulullah diyor, seni diyor çok diyor böyle benzi sararmış öyle bir halde gördük ki diyor çok endişelendik diyor. Daha sonra diyor beyazlaşma oldu diyor. Neden diyor mezarda? Ben diyor kızım için çok endişe ettim diyor. Mezarın, kabrin sıkmasından. Bana bildirildi ki onun kabir sıkıştırmasının hafifletileceği söylendi diyor. Allah'a yemin ederim ki öyle bir sıkıştırıldı ki diyor ins ve cin hariç semadaki ve yerdeki bütün canlı, bütün nesneler işitti diyor. Yani iş bu kadar mı ki dehşet. Surun üfürülüp dirilişine kadar bu devam ederken tabi bu sual esnasında bazı insanlar tekrar dünyaya gelmek isteyecekler. Ve Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah şöyle buyurmaktadır. Estağfirullah. Hatta ize ca'e ahaduhumul mevtu. Sonunda onların her birine ölüm geldiğinde gale Rabbirci'uni. Şöyle derler: ey Rabbim, beni dünyaya tekrar gönder. İrci'uni ayeti tabii ki burada çoğul geldiğinden dolayı bu kelime saygı ifade etmektedir ayrıca, onda bilelim. Ve Cenab-ı Allah Celle Celaluhu lealli a'malu salihan fîme teraktu. Belki ben bıraktığım o dünyada salih bir amel işlerim. Yani dünyaya tekrar gideyim, orada o bıraktığım dünyada Salih ameller işleyeyim, namazlar kılayım, oruç tutayım, hayır adına ne varsa yapayım diyecekler diyor. Ve ne diyor Cenab-ı Allah? Kelle, hayır. İnneha kelimetun huve gailuha. Hayır hayır, bu onun söylediği boş bir sözdür. Yani dünyaya gideyim tekrar hayır ibadetler yapayım diyor ya, bu konuşmalar diyor Cenab-ı Mevla Celle Celaluhu, bunlar boş laflar diyor. Bunun size bir şeyler hatırlattı değil mi bu? Yani şunu demek istiyor aslında, ben dünyaya gönderdiğim zaman bunlar tekrar dünyanın eğlencelerine dalacaklar, yine unutacaklar. Kur'an'da zaten şu anda bu ayet var. İnsan ne zaman darda kaldığı zaman, sıkıntıya düştüğü zaman ne yapıyor? Bizi hatırlıyor diyor. Allah'ı hatırlıyor. Hakikaten de öyle değil mi? Adam batmış, etmiş, zor duruma ne yapıyor? Camiye koşuyor. Bir zor durum olduğu zaman el açmaya, dua etmeye, namaza başlıyor. Değil mi? Ama ne zaman rahata geldi, cebi para görmeye başladı. Altında arabası yazdın yazlıkta, kışın kışlıkta, zevki sefaya döndü. Allah unutuldu. İşte ne diyor Cenab-ı Allah? Bunları göndersem de yani demek istiyor. Tekrar yine aynı. Bunlar da boş laflar. Çünkü bir de şu var zaten aslında mezara, kabre girildikten sonra geri dönüş yoktur zaten. Ve devam ediyor ayeti kerime Cenab-ı Allah Celle Celaluhu ve min veraihim berzahun ile yevmi yub'athun. Onların gerisinde diriltilecekleri güne kadar sürecek olan berzah vardır. Kıyamet kopmuştur. İnsanlık artık yerle bir olmuş. Dünya dümdüz olmuş. Artık ikinci sur üfürülür İsrafil Aleyhisselam tarafından. İnsanlık şaşkın, sarhoş, beti benzi atmış, çırılçıplak ve sünnetsiz olarak mezarlarından sapır sapır dökülerek tapır tapır kalkmaya başlayacaklar. Mezarlarından kalkacaklar, etraflarına bakacaklar. Hepsi adeta bir sarhoş gibi kendinde değil, uçuk bir surette. Bu mevzunun devamını daha sonraki sohbetlerimizde inşallah ayrıntılarla izah edeceğiz. Kabir azabını meydana getirecek neler yaparsam ben kabir azabı göreceğim, neler yapmazsam da kabir azabı görmeyeceğim. Bununla ilgili belli şeyler söylemişlerdi ki çok önemli. Bunları da riayet edersek Allah'ın izniyle inşallah bu tip şeyleri bir mümin kesinlikle görmeyecektir. Bir, yani yapmamız gereken dört şeyi söylüyorum ilk etapta. Yani kabir azabını yaşamamak için bir defa bu dört şeyi belli başlı olarak yapmamız gerekiyor. Birincisi 5 vakit namazı vaktinde kılmak. Namazımızı kılmamız gerekiyor. Eğer kabir azabını görmek istemiyorsan. Hiçbir zaman namazı terk etmemek, yani işi şeye almamak basite, yani ha kılarım ederim işte namaz, iş var, şu var, bu var diyerek mesela onu ertelememesi lazım. Birincisi bu. İkincisi başta farz olan zekat olmak üzere sadaka vermek Allah yolunda. Sürekli sadakayı hiç eksik etmeyin diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sadaka vermek ikinci olarak da. Üçüncü olarak sürekli Kur'an-ı Kerim okumak. Bunu anlattık.
Azap geldiği zaman başucundan girmeye çalıştığı zaman Kur'an engel olduğunu gördünüz. Kur'an hakikaten her tarafta size yardımcı oluyor. Kur'an okumaya kesinlikle, hatta bilmiyorsanız da öğrenmeye başlayın. Günümüzde o kadar kolaylaştı ki hadise. Dördüncü olarak da Subhanallah diyerek sürekli tesbih çekmeliyiz. Çünkü bu Subhanallah çekmek kabri nurlandırır ve genişletir. Sürekli Subhanallah demeli. Bu yapılması gereken dört şeydir. Bir de kaçınmamız gereken dört haslet var. Kabir azabını meydana getiren. Bunlardan kaçmamız lazım. Bu dört şeyi yapmayacağız. Bu dört şeyi yapan, bunlardan bir tanesi bulan, yani kendini hazırlasın bu iş. Yalan konuşmaktan kaçınması lazım. Biliyorsunuz ilk yalan söyleyen de şeytandı zaten. Yalan söylememesi gerekiyor. İki, hiyanetten kaçınması lazım. Hiyanet etmemesi lazım. Emanete, kendi verilen şeylere hiyanet etmeyecek. Öyle art niyet beslemeyecek kafasında. Bu da önemli yapılmaması. Üçüncü olarak da kovuculuk yapmaktan kaçınmak. Bir insanın açığını, gizlisini orta yerde insanlara açmaması lazım. Anlatma, gıybet yapmaması lazım. Kovuculuk hakikaten yani bir müminin sırrını ve özel şeyini bilip sakladığın zaman, bunu seninle Allah arasında durdurduğun zaman, seninle Allah arasında gizli kalırsa, Allah'ın o gün defterlerin, kitapların uçuştuğu günde affolma durumun var. Çok önemli bir nokta burası. Gıybet ve kovuculuktan kaçınması lazım. Üçüncü olarak. Dördüncüsü olarak da küçük abdestten kaçınmak lazım. Tuvalete girdiğinizde idrarınızı dökerken üzerinize sıçrıyorsa kabir azabına hazır olun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kabirdeki azabın çoğunluğu küçük abdestten meydana gelmektedir. İdrardan meydana gelmektedir. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Allah'ın yardımı olmazsa rahmetine güveniyoruz. Hiçbir şey yapamayız. Ne amelimize ne kendimize hiçbir şeye güvenmiyoruz. Hele ki şu asrımızda, bu zamanda günahın içinde yüzen insanlık, istesen de istemesen de İslam'ın ateş kor olduğu bir dönemde bıraksan diniman gidiyor, tutsan seni yakıyor. Öyle bir durumda yaşıyoruz hadislerin ifadesiyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmasıyla. Allah sizi de bizi de muhafaza buyursun.